Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün yerel sıralamadaki kişilerin destelerini rastgele seçerek oynayacağız. Neden yereldeki kişilerle yapacağım? Çünkü hani biraz daha enteresan destleri falan vardır. Biraz daha zor olur diye maçlar. Hemen seçelim ilk kişi. Yüklenmesine izin verirse Supercell. Biraz şöyle aşağı yapıp gözümü kapayıp rastgele birine bastım. V for Vendetta geldi. Gelen desteğe bak. Bari bir atak kartı gelseydi yani. Tek evrim var bir de. Yapacak bir şey yok. Düşes kullanıyor bir de, Allah kahretsin. Şu Düşes'ten nefret etmeye başladım var yani. Gücü bitiyor yani. 3 canlı şey kuleyi alıyor yani. Adam oynuyor deste. Döngü destesi oynuyor. Umarım boss haydut oynuyordur. Oy. Şövalye döngüsü mü oynuyor lan adam, ne yapmış? Eyvah. Gerçi şey varmış bizde de. Elimizde değil. Aa, şanssızlığa bak. İksirim bitecek ki sen. Şöyle bir de öfke bassam. Kanka sonra. At bir şeyler daha at. Biraz daha ruh at. Adama bak ya. Sabaha kadar çekecek aklı sıra. Oyun başında biz yakalamasının tek sebebi de bu arada elimizde sarmaşık olmaması zaten. Sarmaşığına bas hemen. Ne oldu, vuramadım mı lan? Adama bak ya. Büyücü çok iş yapar bu maç bu arada. Her ruha tek atacak. Kara Prens de şarjlanacak sürekli. Onun dibine pek katmayı düşüneceği için her şey gerek kalmadı gerçi. Bunu nasıl savunacak merak ediyorum. Bir de prens atsak. Prens şarjlanıp duracak. Hadi prens vurla artık ha. Bir tane daha güzel. Yani bir kere şansa vurdu ya, deneyecek onu sürekli adam. Adamın attığı kasırgaya bak ya.
Şöyle emojimizi de atalım. Güzel kazandık ilk maçtan. Bakalım diğer kişiye, yine yerele geldim. Şöyle en aşağıdan başlayacağım biraz. Hafif yukarı gidip biraz daha gidip şuradaki kişiye Motif. Güzel bir deste var. Kraliyet diye destesi severim bu arada. Hatta bu desteği de büyücü yüksek seviyede değil bende. O bir tane evrimi, ha, kraliyet devrimi de varmış tamam. Bu desteği şeyde oynayabilir miyim lan? Belki kupada oynarız bunu. Bunu kupada oynayalım ya hadi. 15.000 kupanın altına düşebiliyor muyuz? Hiçbir fikrim yok. Kaybedersek deneyip görmüş oluruz ama umarım deneyip görmüş olmayız diye umuyorum. Yani ben de kasırda olsa ne yapacağım? Adam şansa bağlı güzel hamle yapmış oldu yani. Şu madenciye de harbi nerf gerekiyor var ya yani. Bu arada keşke o kulenin içinden geçer lan. Bu nasıl bir 15 kupa? Ben bu ne destesi oynuyorum anlamadım yani. Madenci fişekçi nedir ya? Kraliyet devi atalım yani. Zaten herhalde bina atar, elit barbar atmazsa zarara girmeyiz diye düşünüyorum. Güzel elektro ruh tomruğu olsaydı orada sövebilirdim. Bir tane daha. Güzel. Madenci atar. Yüksek ihtimalle yine aynı yere basar diyecektim. Adamın daha yeni iksir attı. İksiri de oldu yeni iksir attı o yüzden. Yarasalar falan gelebilir. Büyücü atalım. De kraliyet devri atsak mükemmel. Zehri varmış adamın, mantıklı. Yarasa gelmek üzeredir. Gerçi niye gelsin artık. Bir alev topluluk canı kaldı adamın. Biz de iyi oyundu diyelim. 15.000 kupada maç bu kadar kolay mı oluyor lan? Ben biraz zorlar sanmıştım. Da gerçi tut konu ya, ne kadar buraya gelirse olursa.
Demeç yemedik neredeyse. Adam bir iki tane madenciyle vurdu. Şimdi de zehirle vurdu bir de. Ben yine de riske gireyim, orayı kapatayım da tamamen. Şöyle önden bir elektro atalım. Adam maçı saldı galiba. 3 taç alırız bence bu kadar sürede. Aldık aldık, güzel. Tam son kişiyi de bulalım o zaman yerelden. Bu sefer şöyle biraz şöyle kaydıracağım ya da şöyle yapıp 400'lerde biraz kaydırıyorum gözümü kapatıp. Şuraya geliriz. Suskun. Güzel bir deste var. Bu desteği iyi oynar mıyım bilmiyorum. Hiç evrim yok. Çok kötü. Acayip kötü. Bu deste evrim destesi zaten. <sighs> En çok hani evrimsiz oynanmayacak iki kart desen hani bir muhafız derim. İki fıçı diyebilirim. Fıçıdan emin değilim de muhafıza garanti derdim. Şansa da adam haydut atmış oraya. Tamam. Oklarını yeni attı herhalde. Bir şey yoktur başka. Gerçi zaten mızraklıya zıplayacakmış. Adamda hem kar topu hem oklar var tabi. Bait kullandığımız için çift büyüsü olması zorunluydu rakibin. Lan. Patlat var orayı. Patlat patlat. Heh. Herhalde Dart Goblin. İksir çok az rakibin, o yüzden bir de prenses atalım. Varil kuş atar mı? Yok. Biraz beklediği attım adam oklar tahmini falan yapar mı diye de zaten çok iksir de yoktu. Kartları atınca çok geç gidiyormuş gibi hissediyorum ya. Adam da oklarda var ya, o yüzden atamıyorum. Fıçıyı da her yerde. Hani evrim de dönmüyor sonuçta, boş boş atmayayım yani. Güzel vurduk orada. Güzel. Kartopu atmak zorunda kaldı. Şu duvar yıkıcıları ikiye bölelim.
Bir adamla kılıcım var. Bizde muhafızlar var. Şöyle güzel bir şey atalım. Güzel aldık orayı. Hiç evrim olmamasına rağmen bence güzel aldık. Evrim olsaydı acayip rahat geçerdi maç. Videoyu bu kadar tutacağım. Daha maç atmayalım zaten, hani çok izlenmiyor videolar. 11-12 dakika ideal bence. Şu sandığımızı açalım, bir şey çıkmayacak zaten deyip. Ama videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Böyle eğlenceli videolar çekmeye çalışıyorum. Böyle farklı içerik gibi. Farklı istediğiniz içerikler falan varsa da yorumlara yazabilirsiniz. Video beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.